Devasa bir boğa fili bataklığa saplanmış, bitkin bir haldedir. Tam pes edip yırtıcılara yem olmak üzereyken inanılmaz bir şey olur. on üç yaşındaki Cuma, filin yaşam savaşı verdiğini ve kaybettiğini hemen fark etti. Omzunun üzerinden çobanlık yaptığı sığırlara, sonra da ufka baktı. Güneş batmaya başladığında aslanlar avlanmak için ortaya çıkacaktı. Victoria Gölü'nün bu tarafında üç sürü vardı ve eğer ava çıkacaklarsa kimse güvende olmayacaktı. Ne Juma, ne sığırlar, ne de çaresiz fil. Aslanlarla birlikte sırtlanlar da gelecekti. Çaresizce çamur çukuruna saplanmış yetişkin bir erkek fil onlar için kaçırılmayacak kadar iyi bir yemek olmayacaktı. Boğa fil günün büyük bölümünde kendisini sistematik olarak aşağı çeken çamura karşı mücadelesini yeniledi. Daha önce olduğu gibi her hareketinde biraz daha derine battı. Artık tüm vücudu çamurun altına gömülmüştü. Sadece gözleri ve hortumu dışarıda kalmıştı. Juma iç çekti. Dev pakidermiye yardım edecekse toplayabileceği tüm yardıma ihtiyacı olacaktı. Kendisi hayvanları ve fil için küçük bir dua etti. Sonra bir saniye bile kaybetmeden topuklarının üzerinde döndü ve en yakın av korucusu istasyonuna doğru koşmaya başladı. O anda farkında değildi ama filin onun yardımına tahmin edebileceğinden çok daha fazla ihtiyacı vardı. Filin çilesi dört gün önce başlamıştı. Halihazırda elli beş yaşındaydı ve her biri üç metreden biraz uzun olan dişleri sürüdeki hakimiyetinin bir simgesiydi. Ancak bir hafta önce daha genç bir boğa beklenmedik bir şekilde onun otoritesine meydan okumaya başlamıştı. Birkaç zararsız çatışma olarak başlayan olay günler geçtikçe daha da ciddileşti. Sonunda genç boğa yaşlı boğayı sürünün dışına atmaktan başka bir amacı olmayan bir saldırı başlattığında çatışma doruk noktasına ulaştı. Savaş korkunç bir olaydı. Dev bedenler birbirlerine çarpıyordu. Her iki fil boğası da çığlık çığlığa bağırıyordu. Birbirlerine kafa atıyor ve rakiplerini bastırmak için güreşiyorlardı. Sonunda bitkin ve tamamen yenilmiş olan yaşlı boğa arkasını döndü ve sürüsünü geride bırakarak uzaklaştı. Vücudunda yenilginin izleri vardı. Karnının yan tarafına kısa süre sonra enfeksiyon kapacak derin bir yara da buna dahildi. O sırada ufukta bir Afrika fırtınası oluşmaktaydı. Aniden gökyüzü yarıldı ve bir tufan koptu. Yağmur iki gün boyunca sürdü, yaşayan her şeyi ıslattı ve küçük dereleri azgın sellerle dönüştürdü. Ertesi sabah bir önceki günkü savaştan dolayı hala zayıf ve kaskatı kesilmiş olan yaşlı boğa, yağmur hala şimşek gibi yağarken bir içme deliği bulmak için dışarı çıktı. Geniş bir sazlığın hemen solunda büyük bir su birikintisi görünce yavaşça yaklaştı ancak yağmur kıyıları dengesiz hale getirmiş. Yaşlı boğa çok yaklaştı ve kıyı çamur ve kaygan bitki örtüsünden oluşan bir çığlığa çöktü.
Fil ilk başta paniğe kapılmamış. Hortumuyla suyun kenarlarını yokladı, tutunacak bir şey bulmaya çalıştı, böylece kendini dışarı çekebilecekti ama hiçbir şey yoktu. Sonra çamurlu kıyıdan yukarı tırmanmaya çalıştı ve işte sorunu burada başladı. Dev ayakları çekiş gücü bulamadı ve devasa vücut ağırlığı bankın daha da çökmesine neden oldu. Ardından panik başladı ve boğanın daha da sert bir şekilde debelenmesine neden oldu. Çabaları çukurun dibini hamurumsu bir çamur karışımına dönüştürdü. Bir gün önceki baskınlık savaşından sonra olduğundan daha bitkin bir halde gövdesi çamurun üzerine gelecek şekilde yan yattı. Şimdi güneş batarken aslanların ilk kükremelerini ve sırtlanların histerik kahkahalarını duyuyordu. Yaşlı boğa derin bir iç çekerek dev ciğerlerindeki tüm havayı boşalttı. İşi bitmiş gibi hissediyordu. Juma da yırtıcıları duydu ama durmadı ya da arkasını dönmedi. Bunun yerine daha da zorladı. Korucu istasyonuna sadece bir kilometre kalmıştı ve aslanların ona ulaşmasına yetecek kadar uzakta olduğunu tahmin ediyordu. Juma kapıyı çalmaya fırsat bulamadan korucu kapıyı açtı. Genç çoban nefes nefese filin içinde bulunduğu ikilemi anlattı. Sonra da sığırların filin sıkıştığı tavanın etrafında otladığını ve aslanların yakında olduğunu ekledi. Korucunun adı Mike'tı. Cuma konuşmasını bitirir bitirmez Mike tüfeğini, anahtarlarını ve bir dizi halat, kablo ve makarayı topladı. Hadi dedi çocuğa, gidip file yardım edelim ve babanın sığırlarını kurtaralım. Filin ve Cuma'nın sığırlarının yanına dönüp yaklaşık otuz dakika sürdü. Mike'ın eski Land Rover'ı engebeli arazide sekerek ilerliyordu ve etrafındaki gece yaratıklarının gözleri iki şeritli yolu kaplayan sık akasya ormanlarından yansıyordu. Filin sıkışıp kaldığı tavanın etrafındaki açıklığa girdiklerinde Juma'nın kalbi ayakkabılarının içine gömüldü. Açıklığın uzak tarafında büyük bir aslan sürüsü toplanmıştı ve dikkatleri onun sığırlarına odaklanmıştı. Mike Land Rover'ı sola doğru çevirdi ve sürüyle aslanlar arasında konumlamaya çalıştı. Ama o bunu yaparken akasya ormanından bir sırtlan sürüsü çıktı. Diğer taraftan geliyorlardı ve temkinli de olsa doğruca file doğru ilerliyorlardı. Juma, Mike'ın yüzündeki şaşkınlığı görebiliyordu. Yanında bir Land Rover ve bir tüfek vardı. Bir sığır sürüsünü korumaya çalışması ve altı tonluk bir erkek fili çamur çukurundan, bir aslan sürüsünden ve bir sırtlan sürüsünden kurtarması gerekiyordu. İhtimaller pek yüksek değildi. Mike hemen destek istedi ama diğer korucular çok uzaktaydı. O ve Juma fili kendileri kurtarmak zorunda kalacaklardı ama birden akasya ormanında daha fazla gürültü duydular. Ses yüksek sesle trompet çalan ve kulaklarına çırpan bir fil sürüsünden geliyordu. Bunlar yaşlı boğanın ailesiydi. Gri devler bazıları yüksek sesle trompet çalarak sırtlanlara doğru yöneldi. Sırtlanlar gladyatör saldırısından kaçtı ve başka bir fırsatı beklemek için akasyaların kenarlarına doğru süzüldü. Sonra önde giden ana fillerden biri yön değiştirdi, diğerleri de onu takip etti. Hala havaya kaldırdıkları hortumlarından öfke sesleri çıkarıyorlardı. Doğruca aslan sürüsüne yöneldiler. Aslanlar bir saniye içinde olasılıkları hesapladılar, kendi lehlerine olmadığına karar verdiler ve ağaçlara yöneldiler.
Mike hiç vakit kaybetmedi. Fil sürüsü hala etrafta dolanırken halatlardan ve makaralardan dev bir koşum takımı inşa etti ve çamur çukurundaki boğa file yaklaşması başladı. Bu tehlikeli bir iş olacaktı. Filin ona yaklaşmasına izin verip vermeyeceği bile belli değildi. Çukura batmış olsa bile hortumu hala korkunç bir silah olabilirdi. Mike yaklaşırken yaşlı boğa dev başını yan yatırdı, sanki pes ediyormuş gibi ciğerlerinden derin bir nefes çekti. Korucu ipleri yaşlı boğanın arka ayaklarının altından hızla çekti. Sonra Land Rover'ın burnundaki vinçe bağladı ve direksiyonun arkasına atladı. Vinç ve dört tekerden çekişli araç zorlama altında gıcırdayarak çalışırken Mike, fili çamurdan çekmeye başladı. On dakika sonra yaşlı boğa sendeleyerek tavanın kenarındaki sağlam zeminde ayağa kalktı. Bacakları titriyordu ama hala yaşıyordu. Cuma ve Mike sevinç çığlıkları atarken birden araba kornaları duyuldu. Korucular gelmişti. Onlar arabalarıyla sürüyü dağıtırken içlerinden biri hızla hasta boğaya yaklaştı. Gök gürültülü yağmur çamuru temizliyordu ve karnındaki yara görünür hale gelmişti. Korucu elindeki aletlerle yarayı temizledi ve ilacın zayıflamış vücudunda işe yarayacağını umarak file güçlü bir antibiyotik iğnesi yaptı. Korucu geri çekildiğinde fil sendeleyerek ailesine doğru yürüdü. Ancak onlarla birlikte ayrılmadan önce sanki Juma ve Mike'a yardımları için teşekkür etmek istercesine arkasına döndü ve yüksek sesle trompet çaldı. Genç çocuk endişeyle babasının ineklerini aradı. Onca kargaşadan sonra tavanın kenarındaki tatlı otların üzerinde mutlu bir şekilde otluyorlardı. Şimdi tek yapması gereken babasının ona kızmayacağını ummaktı. Ama yanındaki korucu ekibiyle birlikte babasının onu affedeceğine ve hatta belki de cesur oğluyla gurur duyacağına inanmak için nedenleri vardı.